Ya hocam vallahi utanıyorum. Seyircilerim karşısında bu halle çıkmak istemiyorum.
Ne olursun peki Yılmaz yeğen? Rezil olmayan vezir olamaz. Onun için ne yapıyoruz?
Hocam Hocam etme eyleme.
Öyle düşünme. Rezil düşünceyi aklından çıkar.
Hocam etme.
Evet, lütfen seni sahneye alalım. Evet arkadaşlar, alkışlarınızla Yılmaz Bey'i sahneye aldık.
Vallahi utanıyorum arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın.
Yılmaz Bey, maşallahınız var. Çok güzel.
Ya sayın seyircilerim, arkadaşlarım, sayın takipçilerim, size söylüyorum.
Görüntü güzel.
Eğer ki çıkmasaydım iddiayı kaybedecektim. Ben siz söyleyeyim, bu göbekle, bu kazakla bu tişört gider mi ya?
Ya arkadaş,
Ya şimdi ne yapacağım arkadaşlar?
Niye direniyorsun?
Ya utanıyorum ya.
Hatırlatmak isterim. Bana sözüm var.
Sözüm var ama hocam demedim ki böyle olsun.
Yok, hayır, estağfurullah. Şimdi bana vermiş olduğun sözde.
Sözümden tuttum, öyleyse iddiayı da kaybettin.
Durmak lazım. Evet, kaybettin, hazırsın. Çok şık görünüyorsunuz maşallah.
Teşekkür ederim ama bu göbekle, bu göbekle, bu kazakla olmadı ama.
Evet, çok güzel. Çok zayıf ve fit görünüyorsun. Harika.
Ama olmaz hocam ya vallahi.
Maşallah maşallah.
Arkadaşlar,
Evet.
Nevzat Çevik hocam moda fotoğrafçısıdır. Arkadaşlar geçen günlerde iddiaya girdik. Bu göbekle, bu tişörtle, alta kısa bir tişörtle dedim ki kameranın karşısına çekeceğim, çıkacağım ve seyircilerime ne kadar cesaretli olduğumu göstereceğim. Arkadaşlar ben iddiayı kazandım. Şu an Nevzat abim sözünde duracak, bana gereken şeyi alacak, yapacak. Tüm sizin karşınızda bana söz vermesini istiyorum. Hocam şimdi siz sözünüzden duracak mısınız, durmayacak mısınız?
Yapabileceğim bir söz ise
Yok ama hayır, iddiayı kaybetmiş olsaydım ben yapacaktım. Ama iddiayı kazandığım için sen yapacaksın. Seyircilerimize gereken sözü vereceksin. Bana değil, seyircilerimize söz vereceksin.
Tabii ki nasıl bir söz o önemli. Hangi söz vereceğim?
Arkadaşlar vereceği bu sözü bana gereken bir pantolon alacak, bir çift ayakkabı alacak, üstte de güzel bir kıyafet alacak.
Vay lemene, ne diyorsun?
Sayın seyirciler, eğer ki kabul ediyorsanız like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gereken mesajları atmanızı rica ediyorum. Hepinize burada saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ben sözümde durdum sevgili Yılmaz Bey.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nevzat abi sözünden durdu. Gördüğün gibi sözünden durdu. Gördüğün gibi kıyafetler alındı ve beni bu hale soktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yakıştı mı arkadaşlar? Bak görüyor musunuz? Hop.
Çok güzel, harika. Teşekkür ederiz Nevzat abim. Sözünden durdun.
Güle güle giyin, güle güle giyin. Ben sözümde durdum.
Teşekkür ederiz. Ay çok teşekkür ederiz. Böyle ummamıştım ama olsun. Yine sözünden durdunuz. Arkadaşlar bakın.